Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz gençler. Bugün belgenin ne şekilde okunacağı ile ilgili bir video çekeceğiz gençler. Faydalı olması dileğiyle inşallah faydalı olur. Çünkü gençler belgeyi ne şekilde okuyacağınızı bilmiyorsunuz. Şu ne olur, burada ne olur, nereden tercih yapacağım, hangi puanlara bakacağım, hangi yerleşmeye bakacağım. İşte onların cevabı bu videoda gençler. Şimdi üst kısım zaten sizin netleriniz. Netlerinizi belirliyorsunuz. Bakın şöyle bakın. Türkçenin otuz bire dokuz yapmış öğrencim. Sosyal on altıya dört. Matematiği güzel otuz beşe dört. Fen on yediye üç. Gençler matematik otuz dokuza bir. Bakın kırk sorudan otuz dokuza bir. Fizikten bir yanlış, kimya full, biyolojiden bir tane yanlışı var. Türkçeden kaybetmiş bir öğrencim maalesef ve sayısaldan sekiz bin altı yüz yirmi birinci olmuş. Şimdi geldim. Gençler T Y T puanı artık bir sene geçerli. Geçtiğimiz sene dönüştürülmüş puanlar oluyordu. Onlar bu sene artık yok. Bu seneki puan bu senede kalıyor. Gelecek sene kullanmıyorsunuz. Onun bilgisini verelim size. Diploma notuna bakıyorsunuz. doksan sekiz nokta altı. O B P dönüştürülmüşü dört yüz doksan üç gençler. beş yüzlük puan üzerinden. Okul kodu zaten Fen Lisesi'ne gittiği için okul kodu bu şekilde. Şimdi gençler diploma notunu burada çok çok önemli. Şimdiki on bir ve on ikinci sınıflar dikkat edin lütfen. Hatta dokuz onlar da dikkat etsin diploma notlarına. Bakın görüyorsunuz ham sıralama olarak şu ham sıralama az sonra geleceğim zaten oraya da. Ham sıralama olarak dokuz bin dört yüz yetmiş yedi. Ama yerleştirme okul puanı eklendikten sonra sekiz bin altı yüz yirmi bire çekmiş. Okul puanının önemi işte burada belli olmuş oluyor. Şimdi bakalım gençler şurada okul türü var. Geçtim. Alan kodunu siz ek puanlarda kullanacaksınız. Az sonra meslek lisesi mezunu bir öğrencim var. İmam Hatip mezunu öğrencim var. Oradan göreceksiniz zaten. Tercihlerde şurayı kullanmıyorsunuz gençler. Burası ham puan ve sıralamalar. Biz yerleştirme puan ve sıralamalarını kullanacağız. Puanı ek tercihte kullanacaksınız. Şu anda T Y T ve A Y T sıralamalarını yani iki yıllık bölüm ve dört yıllık bölümlerde yine söylüyorum, her videoda bunu söylüyorum, sıralamayı kullanacaksınız. Y T dedi yerleştirme T Y T sıralaması otuz beş bin. Y sayısal dedi sekiz bin altı yüz yirmi bir. Y eşit ağırlıkta otuz üç bin sıralama otuz üç bin beş yüz yetmiş dört sıralama yapmış gençler. Burayı kullanıyorsunuz. Yine söylüyorum, sıralamayı kullanıyorsunuz. Şimdi geçtik diğer bir öğrencime, sözelden on üç bin yapmış gençler. Bakın alan kodu altmış üç on iki. Bakın meslek lisesi ve İmam Hatip mezunlarında ek puanlı yerleştirme kısmı da olur. Bakın ek puanlı yerleştirme kısmına baktığımız zaman Bu puan nerede kullanılacak? Normal T Y T tercihlerinde kullanamaz. Alan kodu yazıyor. Kılavuzlarla ilgili video gelecek zaten, oradan bakarsınız gençler. altı bin üç yüz on ikili kodda hangi bölümler gelecekse sadece o bölümlere kullanabilir. Diğer meslek liselerine baktığımız zaman yine alan koduna bakacaklar. Alan kodlar zaten gençler kılavuza bakıp hangi bölümlerde ek tercih, ek yerleştirme puanı varsa orayı kullanacaklar. Bu hatayı yapmayın bakın, gidip de şurada başarı sıralamam T Y T'de yüz altmış yedi bin, ben buna göre tercih yapayım derseniz açıkta kalabilirsiniz. Burada öğrenci eğer kendi alanı ile ilgili tercih yapmayacaksa iki yüz elli üç binlik sıralamayı kullanacak. Evet gençler, umarım video faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Doğru hedeflere emin adımlarla ulaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın gençler.